Amerikalılar nasıl bu anlamda devreye giriyor?
Şimdi Türkiye Musul'u kaybedeceği korkusu ya da endişesiyle birlikte Amerikalılara yaklaşıyorlar. Ve bu biraz önce sizinle konuştuğumuz Chester imtiyazı konusu ortaya geliyor. Chester bir Amerikan şirketi. Chester
Onun İngilizcesi ne?
Concession, Chester Concession.
İmtiyaz.
Concession mı diyorlar?
Evet, concession. Chester and Kennedy şirketin ismi. Bu bir Amerikan şirketi. 9 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi bir karar geçiriyor. Diyor ki Musul vilayetinde demiryolu inşa etme, petrol arama, çıkarma, yani her türlü mineral çıkarma, işleme yetkisini, imtiyazını biz bu Amerikan şirketine verdik.
Musul'u ama.
Musul vilayetinde, vilayetteki her türlü işte demiryolu inşasını ve değerli maden çıkarma ve işletme imtiyazını Amerikan şirketine verdik. Neden Amerikalılar? Bir defa İngiltere'nin karşısında bir müttefik arayışı içinde Ankara hükümeti. İkincisi Amerika ile Türkiye savaşmadı. Yani işgalci güç gibi değil. Buna İngilizler şiddetle itiraz ediyorlar doğal olarak.
Peki İngiliz-Amerikan ilişkileri bu anlamda yıpranmış olmuyor mu?
Şimdi evet, cidden itiraz ediyorlar ve diyorlar ki siz bu imtiyazı Amerikalılara veremezsiniz.
Toprak.
Neden veremeyiz?
Toprak sizin değil.
Çünkü toprak doğru, zaten bir illegal işgal var. Ama diyorlar ki bu imtiyazı sizin sadrazamınız 28 Haziran 1914'te Sadrazam Said Halim Paşa bir resmi mektupla dönemin İngiliz Büyükelçisi Sir Mallet ismi ona zaten verdi bu mektupla. Dolayısıyla ama ona verdi, kime verdi? Şimdi İngilizce ismini söyleyeceğim. Turkish Petroleum Company'ye verdi. Şimdi Turkish Petroleum Company sanki Türk Petrol Şirketi gibi düşünülebilir tercüme edildiğinde, fakat adından başka hiçbir şeyi Turkish değil yani. Hiçbir şeyi Türk değil.
Osmanlı Bankası gibi.
Evet, Osmanlı Bankası gibi. Diyorlar ki bu bir İngiliz şirketi ve bir Alman ortaklığı da var Turkish Petroleum Company'de. Bu bize verildi diyorlar. Siz böyle bir şeyi, imtiyazı Amerikalılara veremezsiniz. Biz de diyoruz ki bu toprak illegal işgal edildi. Mondros Ateşkesi'ne aykırı olarak ondan sonra bu toprak aslında bizim ve bu toprak misak-ı milli sınırları içinde. Dolayısıyla toprak bize ait olduğu için tasarruf hakkı da bize ait. Gerçi illegal işgal var. İki, biz Osmanlı Devleti değiliz. Biz Ankara hükümetiyiz.
Bir gerekçeleri daha var. Zaten bu imtiyaz verilmiş olsa bile hukuken geçerli olabilmesi için meclisten onay alması gerekirdi.
Evet, Said Halim Paşa'nın mektubu yetmez yani.
Evet, yani bu hukuk, uluslararası hukuk anlamında bir geçerlilik arz etmiyor. Evet, mektup verilmiş olabilir ama meclis onayı yok. Dolayısıyla bu imtiyaz bizim için geçersizdir. Bu topraklar bizim, tasarruf hakkı bizim. Biz de istediğimiz ülkeye veriyoruz. Amerikalılara da verdik.